Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery oynayacağız. Roblox'a VPN ile girmeyi başardım. Bayağıdır oynamıyorum 6 Ağustos'tan beri. 7 Ağustos'ta zaten kapandı. Ben 7 Ağustos'ta köydeydim. Evde kalmak istemiştim. Allah nasip etmedi. Dedim evde oyun oynarım bayağı dedim. Ama işte evde tek başıma kalırken yani canım sıkılırdı Roblox kapalı olurken. Allah nasip etmemiş gitmeyi. Yani iyi ki de gitmemişim, köydeymiş. Aa, şerif oldum. Çok iyi. Tamam. Katil önce beni... Allah. Ne? Nereden çıktı bu ya? Ya yuh ya. Valla. Katil ve bu Teamer galiba. Bu ikisi Teamer galiba. Evet. Ya geldi. Ya laga bak ya. Neyse. Hehe. Tamam.
Ya abi. Ya bu nasıl kasıyor ya? Abi olaya bak ya. Neyse boş ver. Neyse ya boş ver. Oyun işte. Öf. Neyse. Oldu. Ya bu kız çok laglı ya. Her yerden öldürdü. Arada bu kadarlık mesafe vardı. Atmadan beni öldürdü ya. Ha bak bu kadar yok. Ha işte bu kadar mesafe vardı aramızda. Geldi öldürdü ya. Neyse. Sonraki tur şerif olalım inşallah. Helal. Yine masum. Katil de direkt beni öldürmez herhalde. Çünkü hep ilk beni buluyorlar, öldürüyorlar. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Neyse azıcık daha oynayalım. <laughs> Katil de belli. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.